Sevgili annelerimiz, renk tabletleri bir ve iki çalışmalarını çocuklarımız gerçekten çok iyi tamamladıysa, renkleri biliyorlarsa bu üçüncü renk tabletlerine geçebilirsiniz. Çünkü bu üçüncü aşama biraz daha zorlu. Açık ve koyu olan renk tonlarını öğrenecekler. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size renk tabletleri üç çalışmamızı göstereceğim. Renk tabletleri üç. Evet, renklerimi eşleştirdim. Ama bu renklerde bazı değişiklikler var. Renklerin eşleri aynı tonda değil. Eşler farklı tonlarda. Şimdi size bunları göstereceğim. Açık, koyu, açık kahverengi, koyu kahverengi, açık kahverengi, koyu kahverengi, açık, koyu, açık sarı, koyu sarı, açık sarı, koyu sarı, Açık, koyu, açık yeşil, koyu yeşil, açık yeşil, koyu yeşil. Açık, koyu, açık mavi, koyu mavi, açık mavi, koyu mavi. Açık, koyu, açık turuncu, koyu turuncu, açık turuncu, koyu turuncu. Açık, koyu, açık pembe, koyu pembe, açık pembe, koyu pembe. Açık, koyu, açık kırmızı, koyu kırmızı, açık kırmızı, koyu kırmızı. Açık, koyu, açık gri, koyu gri, açık gri, koyu gri. Açık, koyu, açık mor, koyu mor, açık mor, koyu mor. Çocuklar, ben tüm renklerimin açık ve koyu tonlarını söyledim. Siz de anneniz ile açık ve koyu tonlarını konuşabilirsiniz. Bir sonraki aşamada da anneniz bu renk tabletlerini bir halıya serecek. Siz de uzak bir noktaya geçeceksiniz.
Anneniz sizden halıdan bana açık kırmızıyı getirir misin diyecek. Siz de açık kırmızıyı getireceksiniz. Veya bana koyu sarıyı getirir misin? Renkleri söylediğinde siz de kendi renginin tonunu bulmaya çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, bu çalışmayı annenizle birlikte yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.